Sayın il ilçe başkanlarımız, değerli partililer, Eber Gölü Yaşasın Hareketi'nin gönüllüleri, Afyon Çevre ve Doğa Derneği'nin üyeleri, kıymetli basın mensupları ve hemşerilerim. Bugün burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı Evrim Rızvanoğlu'nu Eber Gölü için verdiğimiz mücadelede yanımızda görmekten onur duyuyoruz. Bizi kırmayıp buraya kadar gelip bu mücadeleye omuz verdiği için kendisine sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum. Değerli hemşerilerim, bu mücadele bir parti meselesi değil, bu mücadele bir memleket meselesidir, bu mücadele bir vatan savunmasıdır. Bizim tarafımız nettir, doğanın, yaşamın ve geleceğin tarafındayız. Ve tarih bu göl için kimlerin ayağa kalktığını da yazacak, kimlerin sustuğunu da yazacak. Eber Gölü kurudukça tarlalar verimsizleşiyor, kiraz bahçeleri kuruyor, yeraltı suları çekiliyor, bölgede göç artıyor. Bu bölge doğal tarımın bir sigortasıdır. Göl yoksa bereket yoktur. Eber kurudukça bu bölge küçülüyor. Evet, bir zamanlar buralarda yaşam vardı. Eber Gölü balığıyla, sazıyla, kamışıyla bir yaşam alanıydı. Eber, Deresenek, Yakasenek gibi köyler bir zamanlar belediyeydi. Göl çekildi, geçim bitti. Yerleşim yerleri boşaldı. Bugün köyler sessizleşiyor, toprak üretmiyor, gençlerse maalesef göçüyor. On binlerce yıldır yaşayan Eber ve Akşehir gölleri iklimden değil, yanlış su politikasından, kirlilikten ve denetimsizlikten maalesef bu hale gelmiştir. Dünyada sadece Eber ve Akşehirler göllerinde yaşayan, ismini Nasreddin Hoca'dan alan Alburnus Nasreddini balığı maalesef nesli tükenmiş bir balıktır. İsmini bu gölden alan Eber sarısı, bir çiçekte üç meyve veren bitki dünyada sadece Eber ve Akşehir gölleri kıyısında bulunmaktadır. Burada kuruyan yalnız bir göl değil, sadece canlılar ve doğal yaşam yok oluyor, onlar kuruyor. Çağrımız nettir. Buradan açık söylüyoruz. Eber ve Akşehir gölleri için uygulanabilir bir eylem planı istiyoruz. Sahada uygulanabilir bir eylem planı. Eber Gölü'nün girişine bir arıtma tesisi istiyoruz. Temiz su, adil yönetim ve sürekli denetim istiyoruz. Göstermelik ziyaretler, göstermelik fotoğraf kareleri istemiyoruz. Çünkü biliyoruz ki Eber yaşarsa Akşehir yaşar, Eber Gölü kurursa hepimiz kaybederiz. Eber Gölü vatandır, Eber Gölü yaşasın, Akşehir Gölü yaşasın.